Selamlar efendim. Sınırlı süreli bir bölgemizde yeni bir görev eklendi. Ancak bu görevi yapabilmeniz için öncelikle şuradaki hikaye görevinde son kısmı tamamlamış olmanız gerekiyor. Buradaki hikayeyi bitirdiğiniz vakit İdya'mız artık buraya yerleşiyor ve bize bir adet görev veriyor. Daha doğrusu bir görev serisi başlıyor. 3 farklı görevimiz var. Bu 3 farklı görev içerisinde 3 farklı lokasyonda puzzle yapmamız gerekiyor basit bir şekilde. Bunları hemen hızlı bir şekilde aradan çıkartalım. İşin sonunda rahat bir şekilde 70'e yakın olarak köken taşı kazanabiliyoruz. Ve en sonunda gösterişli bir adet de sandığımız olduğundan güzel bir kazancımız var diyebiliriz. O zaman efendim hepinize iyi seyirler dilerim. Tamamdır. İlk kısmı ile beraber başladık. İlk gizli hazinenin yerini bul diyor. Öncelikle şuradaki sandalyelerin, masaların olduğu yere gitmemiz gerekiyor. Hızlısından gidelim Yelan ile beraber. Şu sondaki masaya geçeceğiz ve en uçtaki sandalyeye oturmamız lazım. Tek başına takılan sandalyenin üstüne oturduk ve tada ilk sandığımız geldi. Sıradan sandığı açtık. İçinden bir adet ödül çıkıyor, tuhaf dönüşler hatırası diye.
産卵せ し際に 言葉なき戦い。
Bunu şimdi diye geri götürmemiz lazım. Güzel. İlki bitti. Şimdi ikincisine gidiyoruz. İkincisinde ise buraya ışınlanalım bakalım. Buradan aşağı doğru atlamamız gerekecek sanırsam. Evet. Burada bayağı bir aşağı doğru gitmemiz lazım. O zaman şuradan bir aşağı atlayalım. Ha zaten tren yoluna gidiyoruz burada. Gidelim. Şu vagona binelim. Bölgedeki hikayeye birazcık baktığımız vakit en azından ben son kısım için birazcık beğendiğim olaylar yaşandı ama yani hikayenin ilk iki kısmı o kadar fazla sıkıcı ve garipti ki ben bu yaz etkinliğindeki hikayeyi o kadar fazla sevebildiğimi pek söyleyemem ya. Hatta şey diyordum, acaba ben bu etkinliğin hikaye videosunu çekmeli miyim? Güzel detaylar barındırır. Alice hakkında bir şeyler öğreniriz. Belki Cadılar Meclisi'nden bahseder diye düşünüyordum. Hiçbir şey yaşanmadı <laughs> resmen bu videoda. Sadece Fontaine hakkında böyle ufaktan minimal bilgiler geldi. Onun dışında hiçbir şey yok. O da zaten bildiğimiz şeyler, ondan ötürü. Çok kararsızım, bir şey yapsam yapmasam mı diye. Belki duruma göre yapabilirim de. Zaten baştan sona bir hikaye videosu gelecek de işte şimdilik bu etkinlik videosunu da yapabilirim diye düşünmüştüm. Hiç yapmamıştım, bari bu sefer yaparım diye düşünüyordum da o birazcık yalan oldu gibi gözüküyor.
急がなく てもいいのよ。
Tamam, bir tane puzzle'ımız var. Şunu aradan çıkartalım. Hazır o kadar mağaraya girdik. Aradan çıkıversin ki zaten oldukça da basitmiş bu. Kutuyu ittik. Platforma geldik. Ne olur yukarı çık. Yukarı çıktık. Koştuk, geçtik portaldan. Var mı başka bir şeyimiz? Var. Sandığımız var hocam. Hocam bu sandığımızı da açalım, öyle gidelim. Bundan köken taşı verir herhalde ya. Evet verdi, güzel. Tamam o zaman buradan da yukarı çıkalım. Çıkar bizi hocam.
Tamam, çıktık, gayet güzel. Geçtik. Ve farklı bir yerdeyiz mi? Evet, farklı bir yerden çıktık, harika. Buradaki şu sarı noktaya ilerliyoruz ve sıradaki sandığımızda bulmuş olduk bu şekilde.
財 を得る方法あり。
Şimdi bir sonraki göreve gideceğiz. Bir sonraki göreve de gidebilmek için yine aynı lokasyona gidip İda'dan görevi almamız gerekiyor. Üçüncü görevi alacağız. Görevimizin son kısmını aldık. Artık tekrardan şu yukarıdaki lokasyona ışınlanmamız lazım. Burada ise bir adet saklambaç oyunumuz var. Hadi bakalım. Üçüncü gizli hazinenin yerini bulacağız da. Bunların zaten lokasyonu galiba gözüküyor. Orta tıka bastığımızda mı? Ya V'ye bastığımızda, evet.
急 がなくてもいい のよ。
V'ye bastığımızda zaten de oradan konumları gözüküyor. Arama derdiniz de yani pek yok. Sadece peşinden bunları kovalama derdiniz var be. Bunlar nereye giderse oraya gitmek zorundasınız birazcık. O yüzden birazcık koşturacaklar bizi gibi gözüküyor. Hele ki bayağı gidiyor. Ne olur dur. <laughs> Ne olur şurayı geri dön. Açacaksan aç şurayı. Ama bu bayağı gidiyor. Diğerleri de böyle yapacaksa vallahi eyvah. Son durağına geldik herhalde. Tamam. Lütfen orijinal konumuna geri dön. İyi güzel. Biri bitti. Şimdi tekrardan yukarı ışınlanmakta fayda var. O lokasyona yakınlardı çünkü. V ile işaretleyelim. Aşağı taraflarda var. Şu karşıda var bir de. Karşıya doğru ilerleyelim. Ha, zaten şurada bir ışınlayıcı varmış. Çeksin bizi. Gittik hocam. Ha, bunu mu vurmamız gerekiyor? Evet tamam, bu daha basitmiş. Kovalamamız gerekmiyor. İyi bari. Of Allah'ım, şu nişan kabiliyetine bak. Galiba gelişiyorum. O kadar kocaman şeylere de bir zahmet vurabileyim. Tamam, aşağı doğru indik. Ha, bunlar tek atmalık zaten, güzel. Merhabalar.
見切りました。捕まえた。
Pek de tek yemediler ama neyse. Sen de dön. Güzel. O zaman tekrardan yukarı ışınlanıyoruz artık. Ortadaki o puzzle şeyini de kullanabiliriz. Şeyini. Açın bakalım. Tamam, gayet güzel. Tamam. Yukarıdaki artık dönen çarkımıza doğru, çekirdeğimize doğru ilerleyebileceğiz. Süper.
急が なくてもいいのよ。
Doğa uygulamak gerekir mi ki diye düşünüyordum da pek de gerek olmadı. Siz de mi benimle geliyorsunuz lan? Siz nereye gidiyorsunuz? Bu yukarı ışınlanıp ışınlanıp beni götürüp duruyor. Tamam, geldim geldim. Şuradan ışınlanalım bir. <laughs> Şunların hareketleri çok sevimli ya.
Tamam, geldik. Ekstra bir şey yapıyor muyuz aslında? Buraya kadar geldim. Evet, başka bir şey yok sanırsam. Şimdi bizim şuradaki lokasyona doğru ilerlememiz lazım. Bu yüzden eğer burada şunlar denk gelirse bunlara ilerlememiz gerekiyor. Hatta ben şuradan atlayaraktan oraya doğru ulaşabilirim. Bu zaten bizi ufaktan yukarı doğru çıkarıyor ya. Üstüne atlasam yeterli. Tamam, üstüne atladık. Şimdi birazcık bekleyerekten artık ışınlayıcıyı görene kadar bunun üstünde durmamız gerekiyor. Bizi yukarı çıkarana kadar. Bak, gideceğimiz ışınlayıcı şurada gözüktü. Şu bağa doğru ilerlememiz gerekiyor. Umarım menzile girer. Ne olur menzile girelim. Hatta daha da yakınımızdaymış. Şuna gideceğiz. 50 metre. Bir zıplasak falan. Yok, hala çekemiyor. Tamam, çekti, güzel. Artık buradan karşıya geçiyoruz. Ve sonuncu gizli hazinemizi buradan elde ediyoruz. Güzel. Şimdi 4 tane farklı lokasyon var ama. Bunların harbiden bir şey çıkıyor mu ya? Hayır, sadece manzaraya baktırıyor bunlarda. Şunları da gelmişken toplayayım. Kıtlık çekiyorum daha sonra. Ortasında gösterişli sandık varmış. Öteki konumlara bakmanız pek şart değil ama isterseniz bakın. Bunlarda bir değişiklik olur mu diye baktım da sadece manzara yorumluyor. Ve artık buradaki gösterişli sandığı elde ederek de görevi sonlandırabilirsiniz. Açtık sandığımızı.
宝箱を蛇 を穴からお びき出すことができるの。
Tamam. Üçüncüyü de elde ettik. Başarını iyi diye yine haber ver. Artık yine teslim ettiğimizde galiba köken taşı veriyor herhalde diye düşünüyorum. Teslim et dediğine göre bakayım. Evet, yine veriyormuş, tamam. Görev zinciri devam ediyormuş. Edi'nin yanına koşuyoruz. Tamamdır, şimdi gizli hazineyi gömeceğimiz yeri de seçtik. Hemen ışınlanıyoruz o lokasyona. Hızlısından bir gömelim ama gömmeden önce yanında bir adet daha sarı nokta var. Ona da tıklayalım hazır denk gelmişken. Bunu da alalım. Bu da bizde bulunsun. Gizemli mora cep saati. Şunu da hazineye göm diyelim. Onun ne işimiz var şu anda bilmiyorum açıkçası. Ekstradan bir şey yapmamız gerekiyor mu emin değilim. Ve görev tamamlandı. Kısa süre içerisinde epey bir köken taşı elde etmiş olduk. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Ancak unutmayın, bu yama bittiğinde maalesef bu haritaya da elveda diyeceğiz. Bu yüzden bu harita gitmeden bu görevleri mutlaka tamamlamış olduğunuzdan emin olun. Zaten birkaç video bu harita hakkında video ben yüklemiştim kanala. Onları bir göz atarsınız. Lütfen videoyu beğenmeyi ve ayrıca da kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki etkinlik kısımları geldiği zaman artık Layla'yı ücretsiz bir şekilde elde edebileceğiz. Puanlar yeterli olacak. Bugün yeni kısım geldi. Bunları da yapmayı unutmayın derim ben. Buradan puanları toplayın. En azından bir 900'e doğru ilerlersiniz. 600'deki ödülleri kesin olarak alırsınız diyeyim ben size. Ama dediğim gibi artık sonraki 2 gün geçtikten sonra Layla'yı da ücretsiz bir şekilde elde edebileceksiniz. Görüşmek üzere efendim. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.
Calling out Mayday.